Evet Samet, şimdi tatlı zamanı. Ben armut tatlısı yiyeceğim galiba ya. Ah, ya da tatlılarımıza evde devam edelim ha?
Yok bacım, biz vazgeçelim bu sevdadan.
Samet, tatlı diyorum Samet. İstemiyor musun?
Yok, ben hiçbir şey istemiyorum. Ben zaten bu hayatta hiçbir şey çok istemedim ki. Mesela üniversite okuyayım dedim. Olmadı. Hiç dert etmedim, kısmet değilmiş dedim. Böyle masa başı bir fiyakalı iş mi olsun dedim. Olmadı. Hiç üzülmedim biliyor musun? Hep şükrettim ben. Allah'a var Onur Bey. Ben işimi çok seviyorum.
Nergis, bu gecenin hiç bitmesini istemiyorum. Çok mutluyum.
Ben de öyle.
Yani demem o ki bu hayatta istediğim hiçbir şey istediğim gibi olmadı zaten. Ana yok, baba yok başta. Hayat önüme ne getirdiyse, ne verdiyse eyvallah dedim. Razı geldim kaşığıma düşene. Ama bir şey var ki beceremedim razı olmayı. Çünkü onu çok sevdim. Ben bu hayatta bir tek Nergis'i çok istedim Layla Hanım. Ama olmadı. Hayat yine bildiğini okudu. Siz hiç aşık oldunuz mu bilmiyorum ama aşk zor zanaat.
Öf ne kadar ah, şey konuştun Samet ya. Damar. Tamam ne yapalım?
Ne olur gidelim buradan.
Tamam.
Layla, hesabı ödemeden mi gideceğiz? Ayıp.
Ben hallettim tuvalete giderken.
Tamam.
Nergis. Nergis.
Efendim?
Ya diyorum ki bu güzel sohbete benim evimde kahve içsek muhteşem bir manzara eşliğinde ne dersin?
Yuh derim Koray. Ne işin var benim senin evinde?
Sen yanlış anladın beni.
Umarım yanlış anlamışımdır Koray.
Neyse artık kalkalım mı? Geç kalmak istemiyorum. Annemi de kızdırmak istemem. Eminim sen de istemezsin.
Peki.
Hesap.